Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Project Evo Beta'ya çıktı. Ben de sizlere sıfırdan oynayacağım bir serverda sizlerin neler yapmanız gerektiğini vesaire bu kez anlatmak istiyorum. Ben eskiden lios çektiğimde şey gösterdim böyle. Bir an sopayla vuruyorum, beş dakika sonra M dörde geçmişim falan. Bu sefer öyle yapmayacağım. Sıfırdan size ayrıntılı olarak neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle okeyimizi bastık. Cadı avlayacağız. Neden cadı avlayacağız? Hem Ember olsun diye hem de cadıdan Fuse çıkıyor. Fuse nedir? Fuse T N T yapımında kullanılan bir e, madde. Şimdi arkadaşlar bakın cadıyı orada gördük değil mi? Cadının beş x canı var. Cadının yakınına yaklaşmayacağız. Ok aldık elimize. Uzaktan sıkmaya başlıyoruz. İlk oku cadı sabit durduğu için şey yapmaya çalışın. Kafaya tutturmaya çalışın. Dümdüz geri kaçıyorum. Bakın sağ sol yapmıyorum. Sağ sol yaparsanız cadı da sağ sol yapar. Ok tutturmanız zor olur. Ne yapıyoruz? Dümdüz geri kaçıyoruz. Cadıyı keserken ben size şunu söyleyeyim. Bakın e, bu videonun yorumlarında üç kişiye beta kodu vereceğim. Yorumlardan video yayınlandıktan bir gün sonra çekiliş yapacağım yorumlarda. E, yani yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. O yorumlardan birine vereceğim. üç kişiye vereceğim. Discord'da da katılmayı unutmayın. Cadıyı kestik, fuse'umuzu aldık. Arkadan bir ok geldi. Gördünüz değil mi? O okun bir sahibini arayalım bakalım. Adamı gördüm. Orada eğiliyor. Şöyle oku çekeyim eline. Sabit dur orada. Hop. Şöyle bir tane yetmiş kafaya doğru vurduk. Güzel. Şöyle bir yetmiş daha. Güzel. Şöyle indirelim adamı. Yayım kırıldı. Neyse diğer yere geçeceğim şimdi. Şunu şöyle indirelim. Her şeyi toplayacağım hızlı hızlı çünkü başlangıçta bana her şey lazım olacaktır. Şöyle toplayayım hemen. Evi diktim arkadaşlar. At aldım. Yol lootu yaparken şöyle bir adama denk geldim. Bu adam kaçıyor. Bundan malzeme olabilir. Şöyle bir tutturayım ona. Farm atıyor. Ya ok, ok savaşı da çok zor. Aa, altmış yedi vurdum. Hadi ona bir tane daha. yedi. Yemedi. Hadi. Hadi hadi hadi. Gel yakınıma. Gel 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 gel. Sopa çekti geliyor. Ye şunu. Lan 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 öleceğim. Ha vurdum. Şöyle öl bakalım. Bana eşya ver eşya. Çipi varmış. Demir balta fena değil. on beş tane scrap. Geçelim. Koşarken sağ üstte Ember işareti geldi. Şurada bir adam uyuyor. Onu öldüreceğim. Bakalım ne çıkacak. Ver hadi. Ver bir şeyler. Lan adamda Ember var. Kafalıklar. S M G body. Sarı kart çok güzel. Kart loot'u yaparız. Maşetler. Fuse. yedi fuse. Çok iyi. Topla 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 topla. Ne kadar scrap? dört yüz elli scrap çıktı adamdan. Yuh. Çok iyi. O adam niye burada uyuyor ki? Crash mi yedi acaba? Kaç kaç kaç. Eve kaç eve kaç.
Evle biraz uğraştıktan sonra yukarıdaki cadı tekrar çıkmış. Ben bir daha onu kesmeye geldim. Arkadaşlar cadının sesini duymanızı istiyorum. Bu yüzden burada bir sesi yükselteceğim oyunun anlık olarak. Lütfen cadının sesini dinleyin, tamam mı? Ağlama sesleri, bağırması falan insanı çok tilt ediyor ya. Gece vakti kulaklıkla oynadığınızda insanı ürkütüyor. Neyse aynı şekilde dümdüz geri kaça kaça hallediyorum cadıyı. Şöyle bazen bu arada çok yakınınıza geldiğinde geri kaçacaktır o. Hani yani çok uzaklaştırırsanız eğer. Alacaksınız maşeti o zaman eline diyeceğim. Geri kaçtı. Neyse tekrar okyayla devam edeceğiz. Şöyle cadıyı çekelim diyeceğim. Lan yandan adam gelmiş. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Cadıyı çektik ya. Cadı da peşimizde olacak adam da. Şöyle zıplayıp kaçabilir miyiz acaba? Maşetle vurabilir miyim ona ben? Şöyle biraz dolanalım bakalım. Ya cadı peşimde olmasa bir şekilde onu oynarım da. Şöyle bir, bir yedi düştük ya, neyse. Kötü yakalandık. Adam cadıyı kesmeden kaçmış. Şimdi biz keselim cadıyı. Yine Ember'ımızı alalım. Ember için kesmiyorum açıkçası. Ben Fuse için kesiyorum. Hatta bazen Ember'ı bırakıp gittiğim bile olabiliyor. Şöyle hep alalım onu. Son vuruş. Anam kaçtı yine. Gidip bitireyim bari ya. Neyse bu sefer az olacak diyeceğim, adam var orada. Hop otuz dördü yedi o öyle. Şöyle tutturacağız mı ona? Ya şu sopayla gelenler yok mu? Lan el kuvvetini kullan gel ya. Ha. Neyse devam edelim. Bu çıplak, bunda bir şey yok. Biz şey öldürelim. Cadıyı öldürelim. Hani oyunu oynamayıp da beni izleyenler için şeyi göstereyim arkadaşlar. Atı nasıl evcilleştireceğinizi. Saddle'ı koyduktan sonra yukarıdaki at barı hareket ediyor. Siz de şu ateş etme tuşuna basarak onu o hizada tutmaya çalışıyorsunuz işte. O şekilde atı evcilleştiriyorsunuz. Ve geldik bir cadı daha kesmeye. Cadı bizim en güzel farm kaynağımız. Hani Ember'ı çok önemli değil dediğim size. Ama Fuse bakımından çok zengin bir kaynak. Bu çıktıkça bunu alıyoruz. Zaten Ember'ı da verdiği için de şey atıyoruz. Ember chest'imizi atıyoruz. Base'imiz level alsın diye. Arkadaşlar biz şöyle level bir tezgahta hemen on bir tane T N T bastık. Öldürdüğüm zombilerden vesaire çıkan fuse'larla on bir tane önce çıktı. Hani bilginiz olsun, bu oyunda level birde T N T basılabiliyor. T N T'yi de şeyden öğreniyorsunuz zaten. Direkt öğrenme ağacından öğreniyorsunuz. Base'imizin üzerinde şöyle bir metal base vardı. Buna girmek istedik. Buna en fazla bir iki kapı herhalde harcarız.
Bir level metal kapı yanılmıyorsam dört tane gidiyor. Aynen. Her bir T N T yüz elli vuruyor. dört tane attığımızda da bir tane kapı kırıyoruz arkadaşlar. Başlayalım atmaya. Şöyle hemen dalıyoruz içeriye. Chest'ler atalım. Adamlar offline'miş zaten. Burada otomatik şifreleme sistemi olduğu için chest'leri kırmanız gerekiyor. Şu yatakları kıralım da adamlar doğmasın. Ne varmış lootta? Burası çöp. Anladığım kadarıyla bir kapı daha var. O kapının ardına bakacağız. Şöyle bombamız patlıyor yan tarafında. Hemen girelim. Chest yokmuş. Ember kutusunu kıralım. İçinden Ember da çıkmadı. Tabii base'de. Şimdi size yakın mesafe silahıyla nasıl Banshee kesilir onu öğreteceğim. Yine ilk başta okla başlıyoruz. Hani yanımıza gelene kadar can azalsın diye. Ha, tuttursam başlayacağız. Heh, geliyor şimdi. Şöyle tak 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 tutturuyoruz. Buradaki Banshee'yi çekebileceğim düz bir alan olmadığı için bunu şeyle kesiyorum, meşetle. Şöyle bir tane daha vurdum. Şimdi alacağım elime. Şöyle. Heh. Bakın aynı yöne doğru döneceğiz. Aynı yöne. Tersi attığımız anda o bize vurur. Ya ters yaptığınızda bize vurur. Mesela bakın ben ters döndüm, bize vurdu. Aynı. Mesela sağdan dönüyorsan sağa döneceksin hep. Sola döndüğün anda vurur. Bakın mesela ben sol vuruyorum, dönüyorum, vuruyor. Şu an ben de başlangıç aşamasında olduğum için elim o kadar yatkın değil benim de. Ne olacak? Bu kestikçe kestikçe çoğalacak. Bu şekilde Banshee'yi sopayla da kesebilirsiniz. Şöyle başımda bela bir komşu vardı benim. Base'imin hemen iki yüz metre ilerisinde. O şu an base'de değil, atı burada değil. Base'de değilken bir dalmak istiyorum ben ona ya. Bastım on üç tane T N T'yi. Gideceğim kapısına. Heh. Ben buna bir hafif ufak bir raid denemesi yaptım. Tabii fail oldum. Onun videosunu o sırada çekmiyordum. Şimdi anladığım kadarıyla bu en arka duvar var ya. En arka duvarda metalin orada, itemler orada. Hemen ben bir ona deneyeyim ya. Şöyle atalım hemen. Evde değilken hemen seri alıp çıkalım. Şimdi ona bildirim gitti. Hemen gelmesin diye yataklarını kırmak istiyorum hemen. Tamamdır. Yanıma maşet aldım. Sıkıntı yok. Bu arada chestlerle uğraşmayacağım. Chestlere bir tane şey atacağım. dokuz ember. Çok güzel, çok güzel. Büyük ihtimalle server birinciliğine yükseldik şu anlık. Şunu kırayım. Çok fazla chest olduğu için ben bunların hepsini maşetle kırmaya uğraşmayacağım. Atacağım aralarına T N T'yi. Mutluluklar dileyeceğim. Hepsini toplamaya geleceğim. Hop. Hemen patla bakayım. Umarım tek tek kırılır hepsi. Ah, kırılmadılar. Mecburen vuracağız artık.
Al eline maşeti. Vur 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 vur. Şu an bakamayacağım. Ne çıktığına bile bakmayacağım. Hızlı toplayıp çıkacağım çünkü fight atmak istemiyorum. Elim henüz bu oyunda iyi değil. Sarı kartlar güzel güzel güzel. Büyük fırın malzemesi, C dört malzemeleri. Fuse var bir on taneden fazla. Çok iyi. Topluyorum her şeyi, gözüm kapalı. Bayağı bir fuse çıktı, onu gördüm. Kaç. Kaçıyorum hemen. Neler çıktığını size de şöyle göstereyim. üç tane C dört malzemesi, on altı tane fuse, dokuz tane ember çıktı. Sarı kartım vardı. Sarı kart alınmamış. Hemen gelip alın dedim. Burayı temizledim. Buradan da kırmızı kart çıktı. Eğer ileride Port Texan'ı temizlersek gireriz. Bakalım ne atacak. S M G Body silah kutusu çıktı. Güzel. O yoktu. Öğrenmek bayağı pahalıya patlıyor. Hemen bakalım silah kutumuz bize ne verecek. Bir şey veriyor musun? Hayır. Tabii ki de vermiyorsun değil mi? Ben sarı karta girdim ya. Onun peşine airdrop attı olduğum yere. Ona da oynayacağım. Hemen şöyle çatıya gideyim de çatıda pusayım bari. Airdrop açılmasına az kaldı. Ama eminim bir iki kişi var yani. Birini öldürdü biri. Diğeri nerede bilmiyorum. Atladım aşağı. Haydi bakayım. O, çok kötü şeyler çıktı ya. Adam, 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 adam ayak izi. Orada. Bir tane mermi tutturamadık. Hadi, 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 hadi. Tutturamadık. El bombam var ya. El bombası. Hadi. Al şunu. Hop. Adam öldü. Çok güzel. Biri daha geldi. Biri daha geldi. yirmi dokuz yedi benden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onunla da fight atacağım. Airdrop'tan o kadar önemli bir şey çıkmadı zaten. Atın orada. Hop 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 hop. Sıktım sıktım sıktım. yirmi dokuz aydı. Sniper onu sıkıyor. Bot ona sıkıyor. Bot onu öldürdü mü? Bot onu düşürdü. Lan bot onu düşürdü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helalsin lan bot sana. Gideceğim, onu da toplayacağım. Bakayım şunlara çıkmış da. Bu değil değil mi onun loot'u ya? Nerede o? Heh, burada. Saat baya geç oldu arkadaşlar. Arkadaşım da geldi. Şöyle geceyi kapı finallemek için ufak çıtır raidler atalım dedik birlikte. Şimdi o raidleri izleyeceğiz bakalım birlikte.
Kayıt almıyordum. O raidlediğimiz evden sarı kart çıktı. Gittik onunla sarı karta girdik ve C dört çıktı. Hani kayıt alsam garanti çıkmazdı ya, öyle söyleyeyim size. İyi oldu iyi. Biz bununla bir raid daha atarız bu akşam. Arkadaşlar ilk videonun sonuna geldik. Bu serüvenin ikinci, üçüncü günü olarak devam edecek. Bu ilk gündü. Hani ben size dedim ya videonun yorumlarında kod dağıtacağım diye üç kişiye. Arkadaşlar tek şart Discord'a katılmanız. Bunun da nedeni hani Discord'da üye kasmak vesaire değil. Hem Discord aktiflik kazansın hem de hani biri kazandıktan sonra ben onun peşinde koşmayayım. Ay Discord'un ne, şuradan ulaş bana falan. Onlar yaşanmasın diye. Discord'a girdikten sonra şuradaki emojilere tıklayarak rolleri alabilirsiniz. Hangi oyunun rolünü istiyorsanız. Ondan sonra şu chatlere gelip konuşmalar yapabilirsiniz. Ben de buradan sizlere kodları dağıtacağım. Mümkün olduğunca. Hadi kalın sağlıcakla.